Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle artı on yaş falan sevgili kulübüne gireceğim arkadaşlar. Ve birileriyle sevgili olmaya çalışacağım. Eğer kız numarası yapacağım arkadaşlar. Birilerini trolleyeceğim. Ve hemen başlayalım. Bu arada çekilişteki e, şeyi hesabı Abdülmecit Yılmaz'a verdik arkadaşlar. Bu başka bir hesap, o katil, bu pro. Şimdi arkadaşlar kulüpten çıkıyorum. Artı ya da on yaş sevgili yazıyorum. Ama yüz kişi var orada. Bir doksan dokuz evet. Artı on yaş sevgili. Evet arkadaşlar. Ama üç kişi. Buna girmeyelim. Şuradan çıkar zaten. yedi yaş değil. Sevgili kulübü gördük mü tıklarız. yedi yaş, beş yaş artık gördüm mü tıklarım. Hazır. Garanti çıkar. Arkadaşlar troll, troll yapacağız. Arkadaşlar ben bulduğumda sizi bilgilendiririm. Evet arkadaşlar işte gördüğünüz gibi on yaş sevgili bulduk. Katılıyorum. Kim bu? Alperen. Çağırıyoruz arkadaşlar. Gelecek mi merak ediyorum. Arkadaşlar bir çağırdığımda sizinle sizi e, yani videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar iki kişi geldi. Arkadaşlar adımız Pelin olsun. Pelin. Pelin adımız. Adımız Pelin koyduk arkadaşlar. Sevgilim on iki kupalık Leon. Seni sevgili olursa olacağım. Tamam. Adın ne? Ben seninle sevgili olacağım. Ne yazıyor?
Oğlum dersiniz yok mu? Yok. Bro. Bro yazmayalım. Haydi. Arkadaşlar bana bir cevap vermiyor çünkü başkasıyla konuşuyor, bir bekleyelim. Lan şaka yapmışsın. Arkadaşlar aralarında tartışma oluyor. Tartışma bittikten sonra ben videoyu devam ettim. Evet arkadaşlar, başkasını bulduk. Merhaba. Sev olalım mı yazıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, araba geçti. Onda ses çıktı. Arkadaşlar yaşımızı on üç, yok on iki değil, evet on üç yapalım. İki dakika arkadaşlar. Hesap. Arkadaşlar bizimle sev oldu. Şimdi bakalım istediğimizi yapabilecek miyiz? Abone yaptırabilecek miyiz kendimize? Sevgilim. Bakalım ne yazacak? Tamam ders arkadaşlar. İki.
Tamam olur. Adı Bye. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. İşte gördüğünüz gibi trolledik. Hadi bir, bir daha geri bay bay.